<laughs> Herkese merhabalar. <laughs> Nesine Premier'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Erman e, böyle yaramaz bir çocuk yakalanmış edasıyla bir giriş <laughs> yaptı. E,
Bir mesajı göndermekle uğraşmaktaydım alttan telefonla.
hemen <laughs> sanki gizliymiş gibi bir hal yarattın yalnız.
Telefonu <laughs> aynen, okuldaymışız gibi.
Evet, evet ben de öyle hissettim. Öğretmene yakalandık.
Telefonu telefonu atıp yayına girdim, evet.
Bayram önü son yayınımız.
Son yayınımız bu, öbür stüdyo yapılmış. Demin gezdik.
Evet.
Müthiş. Aslında yani bir iki e, detay haricinde orada da çekilebilecek noktadaydı ama buraya da ısındık sayılır. Canlı maç izleme kriterlerini yerine getiren... Ha tamam. Bir şeyler asmışlar da dedim.
Okumamız mı gerekiyor acaba?
Önemli.
Bu arada,
İkisi birden olmasına gerek yok. Yukarıdaki kriterler. Bu arada
bu arada bayramdan sonra epey bir yenilik var.
acayip bir noktaya gidiyoruz. Her şey değişiyor. Yani her şey ya, ben o kadar söyleyeyim. Her şey.
Bomba gibi e, yeni programlar ve yeni heyecanlar e, Nesine takipçilerini, izleyicilerini bekliyor. Onu söylemek lazım.
Adımız, sanımız, her şeyimiz değişiyor. Bu programın da aslında son bölümü değil ama bu isimle son bölümü.
Evet. Son bölümümsü. <laughs> Aa, bu isim de son bölümü tabii, doğru.
Bu isimle son bölümü.
Ama çok güzel, çok keyifli şeyler gelecek.
Evet, evet.
O zaman başlayalım mı Nesine Premier'in bu isimli son bölümüne?
Başlayalım. İstanbul bomboş. on dakikada geldim buraya.
Muhteşem değil mi?
Keyfim yerinde, çiçek gibiyim.
Her bayram çalıştın mı yaklaşık?
Her bayram çalıştım.
Ben de her bayram çalıştım. Yani hiç sektirmedim.
Aynen.
Her seferinde de aynı şey oluyor bu arada.
Yok.
Hakikaten İstanbul çok keyifli. Ya ben şu an ya böyle çok çok rahat bir yurt dışıdır vesairedir bir tatili yapmıyorsan e, Türkiye'nin herhangi bir yerinde bu <laughs> kadar rahat gezebildiğini düşünmüyorum şu an.
Çok keyif. Hı hı. Aynen. Aynen. Ya şöyle söyleyeyim.
Tatil beldeleri için söylüyorum.
on bir on iki senedir her bayramda çalışıyorum ama tabii ki şunu yapabilme şansım var. En azından bir bayramda ya bana bu hafta yayın vermeseniz, hani ben çok yoruldum.
İki günlüğüne. Hı hı.
E, yıllardır hani bayramlarda sürekli çalışıyorum.
Evet.
Benim yerime başkaları çıksın. İşte mesela ha, bu program için hani bu haftalık şey yapalım, yayınlamayalım ya da üç gün erken çekelim falan.
Biraz daha genç arkadaşlarımız olabilir mesela. <laughs> Gibi.
Hani bir şekilde tutturabilirim. Tutturmamamın nedeni gerçekten İstanbul'u başka türlü böyle göremiyorsun.
Evet.
Ee, mümkün değil. Yani on altı on altı on yedi milyon insanın yaşadığı bir şehrin bir anda bu kadar boşalması.
Bir yerden sonra zevk almaya başlıyorsun yani.
Ya dün evden Acıbadem'de oturuyorum ben.
Hı hı.
Maslak'a on dört dakikada falan gittim.
Rekordur.
Ee, bomboş her yer. Gittiğim bir yerde çok rahat oturabiliyorsun. Sokakta rahat geziyorsun, ediyorsun. İstanbul'u sadece yılın yedi sekiz günü böyle yakalamışken o yedi sekiz günü İstanbul'da harcamamak bana mantıksız geliyor.
Evet. Bana da aynı şekilde. Bir de tatil beldeleri çok yoğun olduğu için orada hani yer bulması zor, trafiği, evet.
Aynen. Git, git geli, trafiği.
O kısmı zor.
Ee, biz İstanbul'da kalanlar mutluyuz yani yine bu bayramda da.
Aynen.
Bu neşe ve mutlulukla size geçirmek istiyoruz artık e, bu hislerimizi. Başlayalım mı?
Başlayalım.
Hadi gelsin bakalım ilk maddemiz.
İlk madde muhtemelen haftanın en önemli mevzusu. Evet yani
Evet, Manchester United Arsenal maçı. Ee, zir...
aslında Manu Liverpool maçı da Klopp sonunda Arsenal maçı hakkında konuştu.
E, şey evet, Arsenal hakkında konuştu. Ee, United bize karşı oynadığı gibi oynarsa Arsenal bu maçı kazanır dedi. E, tabii işte United Liverpool maçını nasıl geçeceğini burada konuşmuştuk. Liverpool da e, yani bence çok iyi oynadı. İnanılmaz fırsatlar kaçırdı ama Liverpool'un da City gibi e, bu büyük top altı takımlarına dişi geçmedi bu sezon.
Ve özellikle bence en zayıfına. Hadi Chelsea'yi de oraya koyalım ama evet e, şunu söylemek lazım.
Ekleyelim. Zaten bir Chelsea yendiler. Değil mi o şeyde?
Yani Manchester United'ı iki maçta da yenememesi Liverpool'un e, oyundan bağımsız oyun olarak paramparça ettiler iki maçta da.
İnanılmaz, evet.
İki maçta da, sadece bunda değil.
Doğru.
Hatta Jürgen Klopp şunu dedi. Ben geldiğimden bu yana, ki sekiz seneden bahsediyor.
Hı hı.
En iyi iki maçımız bu seneki maçlar dedi. Yani oyun olarak.
İnanılmaz oynadılar ama.
Ee, daha önce çok yendi Manchester United. Manchester United'da beş attığı devrede dörtlediği, beşlediği maç var.
Evet. Evet.
Ona rağmen diyor ki yani bu sene en iyi oyunlarımızı oynadık. Ben bu kadar domine edebildiğimizi hiç hatırlamıyorum Manu'yu diyor. Ama kazanamadı. Yani futbol böyle bir oyun ve dört puan kaybetti.
Kazanamadı.
Hadi ilk yarı olan ilk yarıda kaldı. Burada artık sekiz hafta kala liderdi ve çok büyük bir avantajı vardı. E, ilk yarı on beş şutu var Liverpool'un.
İnanılmaz ya.
Manchester United'ın şutu yok. Manchester United'ın ilk şutu zaten gol.
Gol oldu.
Bruno Fernandes'in araya girip attığı, daha doğrusu Bruno Fernandes araya girmedi de Quansah Bruno Fernandes'in ayağına attı. Çünkü araya girmek için hani bir çabala hamle lazım.
Hamle gerekir. O öyle olmadı.
Hamle falan yapmadı adam. Ayağına geldi top.
<laughs> Doğru.
Ee, çok büyük bir kayıp. Şöyle çok büyük bir kayıp. Yani kalan sekiz maçta normalde Manchester United maçına bir puan yazsanız diğerlerine üç yazıp şunu diyebilirsiniz. Yani orası Old Trafford, orada işte puan kaybedilebilir.
Hı hı.
Bu çok anormal bir şey değil ama bu kadar kazanabileceğiniz bir maçı, bu kadar elinizdeki bir maçı, ilk yarıdan daha üç dört sıfır yapabileceğiniz bir maçı kaybetmek bence e, en avantajlı takım pozisyonundaydı Liverpool.
Evet. Kesinlikle.
Artık değil. E, ve Jürgen Klopp'un bu açıklamasının da iki yönü olduğunu düşünüyorum. Bir, ya birincisi doğru bir şey söylüyor. Onu söylemem lazım.
Hı hı.
Yani Manchester United bu oyunu oynadığı takdirde Arsenal, Liverpool, City her takıma kaybeder.
Bizim kadar cömert olmaz demeye getirdi sanki. Evet.
E, bu seviyelerdeki normalde Liverpool'a da kaybeder. Bu maçta anomali işledi.
Hı hı.
Burada iki tane şey var bence. Bir, biraz oyuncularına sitem ediyor.
Ee, diyor ki yani bu maçı nasıl kazanamıyorsunuz? Bu kadar etkili oynadınız ama bence daha fazlası Manchester United'ı provoke etmeye çalışıyor olabilir.
Doğru.
Çünkü Arsenal'dan puan almalarına ihtiyacı var.
Evet.
Yani burada şunu diyor. Ya Manchester United o kadar kötü, o kadar zayıf, öyle bir halde ki ya böyle oynarsa Arsenal bizim gibi şey yapmaz. Bizim yaptığımız hatalara düşmez.
Cömert, bu kadar cömert olmaz.
Ha, ezip geçer onları.
Atar diyor yani, aynen.
Bu Manu tarafını biraz hareketlendirebilecek.
Olabilir.
Al bakayım. Çünkü sondan bir önceki hafta o maç. Yani gerçekten doğrudan şampiyonluğun kaderini çizebilecek bir maç.
Tabii tabii. Yalnız United'ın şampiyonu belirlediği bir sezon da olabilir yani gerçekten.
Aynen. Aynen.
Şimdi tekrar böyle sen anlatınca detaylı bir şekilde.
Ve Tottenham'ın aslında. Çünkü Tottenham'ın hem Arsenal'la hem City'yle maçı var.
Doğru.
Son yedi haftada ikisiyle de maçı var.
Doğru. Çok ilginç ya. Yani bu sezon nispeten, yani United kadar değil tabii Tottenham'ın durumu ama nispeten e, beklentilerin altında kalan iki takımın kader belirlediği bir yarış olabilir yani ki olacak gibi artık.
Öyle gözüküyor. Şimdi Arsenal öne geçti. İngiltere'de şu muhabbet başladı. Ciddi anlamda konuşuluyor. Gelmiş geçmiş Premier Lig'deki en heyecan verici şampiyonluk yarışı mı diye.
Evet.
Çünkü üç başlı bir yarış. Zaten son sekiz on senede yok ama genel olarak da yani Premier Lig'in ömrü doksanların başına dayanıyor. Tabii bütün İngiliz futbolundan bahsetmiyorum. Premier Lig'den bahsediyorum.
Premier Lig için söylüyorsun.
otuz dört otuz beş senelik bir lig. Tüm Premier Lig tarihinin, çünkü Manchester Arsenal Ferguson Wenger dönemi çarpışırdı. Bir ara Jose Mourinho Chelsea, Chelsea Man U çarpışırdı.
Doğru.
İşte son yıllar hep Liverpool City çarpıştı.
City'yi gördük.
Ama üç takımın her hafta böyle puan puana puan puana son yedi maça gittiği çok fazla bir yarış yok. İngilizler de şu anda hem onun tadını çıkarıyor hem de sürekli bu muhabbet var.
Bir de tabii Avrupa'da da yarış bitti yani işte.
Hı hı.
Fransa'da bitti, Almanya'da bitti. Ee, İtalya'da ya İtalya bitti.
İtalya'da çoktan bitti. on dört puan fark var.
Aynen. Yani hani yine heyecan.
Bir İspanya'da da yani bite yazdı aslında.
İspanya'da da evet, doğru söylüyorsun.
sekiz puan önde Real Madrid ama şu var.
Evet.
Real Madrid Barcelona maçı olduğu için bitti diyemiyoruz. Bence Real Madrid Barcelona maçı olmasa o da bittiydi.
Diyemiyoruz. Bit evet.
Ama şimdi Barcelona ne olursa olsun bir şansa sahip.
Tabii.
Bernabeu'da zor da gözükse Real'i yenerse puan farkı da beşe indiriyor ve daha önünde yedi sekiz hafta olacak.
Tabii.
O yüzden oraya bitti demek zor. Ama dediğin gibi Fransa bitti, Almanya bitti, İtalya bitti.
İtalya bitti.
Şu anda bir buçuk yarış var. Yani as, asıl yarış İngiltere'de, İspanya'daki de El Clasico'ya bağlı.
Bir buçuk yarış var, evet. Yanına yanaşmaya çalışıyor, evet, El Clasico'ya bağlı. O yüzden ekstra da bir heyecanla bence herkes takip edecektir.
Hı hı.
Sezon sonuna devam edelim. Arsenal doksan yediden bu yana ilk kez Premier Lig'de üst üste beş deplasman maçında gol yemedi. Bu acayip bir istatistik bu arada yani.
Mükemmel bir istatistik.
Bir de attıkları gol sayısı da hani e, bayağı ihtişamlı bu sezon Arsenal'ın.
Ya ben e, ne yalan söyleyeyim, e, Yani gönlüm onlarla ya, ha, ha, ya evet yani şöyle, Jürgen Klopp o kararı açıklamasa ben gerçekten zaten geçmişten de bir Arsenal sempatizanlığım var.
The Klopp'a kadar değil mi? <laughs> Hı hı.
Bu takım geçen sene gerçekten çok büyük bir aşama kaydetti.
Evet.
Bu sene onun da üstüne koyduğunu gösteriyor. Yani geçen sene öyle ya da böyle bu yarışı sürdüremeyeceğine dair sinyaller veriyordu. Bu sene çok güçlüler. Her departmanda çok güçlüler. Savunma, hücum, orta alan, e, zaman zaman proaktif oyun, zaman zaman kendi oyunlarını oynadıkları noktada her yerde gayet güçlü olduklarını hissettiriyorlar. Arteta iyice öğrendi bu işleri ve şampiyonluk yarışı vermeyi. Geçen sene o da hayatında ilk kez, ya City'de verdi tabii de ilk adam olarak ilk kez.
İlk kez. Evet. Her şeyin sorumluluğu üstündeyken.
Aynen. Ee, orada sonuçta asıl büyük baskı Pep Guardiola'nın üzerindeydi.
Aslında büyük de başarıydı bu arada. Geçen sezon yaptığı da çok önemli başarıydı.
Tabii ki, tabii ki çok çok büyük başarıydı. Bu sene e, öyle kolay yıkılmayacaklarını gösteriyorlar. Yani şampiyon olamayabilir tabii ki. Şu anda dediğim gibi üç başlı bir yarış var. Ama ya olamazsa da ucundan olamayacak.
Buraya getirmiş olması bile yani geçen sezon üstüne, çünkü hep bir ilerleme kaydettiğini gösterir aslında Arteta'nın ki Arsenal'ın yıllardır hani çektiği hasret düşünüldüğünde aslında ve City gibi bir canavar varken bence çok önemli iş yani.
Tabii bu üst üste beş deplasman maçında gol yememe muhabbetinin e, yani o da biraz Pep Guardiola'nın ortaya koyduğu o dört stoperli e, yapıyı kullanıyor artık.
Evet.
Yani geçen sene kenarlarda Zinchenko ve Tomiyasu ya da işte zaman zaman çok az da olsa Cedric Soares, bazen Ben White oynuyordu. Bunların içinde tek stoper olan Ben White. Bu sene dört stoperli yapı kullanıyor çoğunlukla. Ee, geçen sene Manchester City'yi treble'a götüren, üç e, kupaya götüren e, ne bu?
Doğru.
Gabriel'le e, Saliba'yı stoperlerde kullanıyor ki Saliba şu anda Premier Lig'in en değerli stoperi gibi gözüküyor ki yani Virgil van Dijk, Ruben Dias gibi adamların, John Stones, John Stones evet hepsinin çok iyi sezon geçirmesi ve böyle isimler olmasına rağmen Saliba şu an e, dünyadaki en formda savunma oyuncusu olabilir.
İsimler olmasına rağmen ve iyi sezon geçirmelerine rağmen.
Saliba Gabriel'le beraber kenarlara da iki stoper, Kiwior ve Ben White'ı koyarak genelde e, gerideki korumacılığı da arttırdı. Bunun da bir sonucu bu. E, bu kadar az gol yemesi ya da son beş kritik deplasmandan gol yemeden çıkması. Yani City'liler kızmasın. Ben hem Premier Lig'in iyiliği içinde hem e, bu takımlardan birinin e, artık taçlanması gerektiğini bu performansının düşündüğümden ikisinden birini istiyorum. Yani çünkü Premier Lig içinde bir yeni bir soluk bence.
Değil mi?
Her sene City, her sene City, her sene City.
Bence de ya.
Ee, Arsenal
Liverpool için de belki bunu diyebilirdik aslında Arsenal'ın şampiyon olması ama işte Klopp'un gidecek olması vesaire orada biraz daha farklılaştırıyor durumu.
hı hı. Aynen. Bir de bir de Liverpool evet hep yarışın içindeydi ama sadece bir kez kazandı.
Bir kez kazandı, doğru.
Yani Liverpool'da öyle sürekli kazanan bir takım değil ligi.
Doğru.
Ee, o nedenle Liverpool ya da Arsenal'dan birinin şampiyon olmasının Premier Lig için daha iyi olabileceğini düşünüyorum. Belki Pep Guardiola'yı da tekrardan daha da ateşler.
Hareketlendirir.
Ee, her sene şampiyon oluyor çünkü adam. E, bir süre sonra doyum hissine ulaşabilir. Bakalım.
Bakalım. Devam ediyoruz efendim. De Bruyne oynadığı son beş karşılaşmada altı gole doğrudan katkı sağladı. Ee, <laughs> zaten dört asist.
dört asist.
<laughs>
Hepsi de Haaland'da. Ee,
Evet, hepsi de Haaland'da ama Luton Town'a da tabii yani hem asist yapmak hem gol atmak çok zor değil yani bu isimler için.
hı hı.
Ya aslında De Bruyne'ye e, yani sezon boyunca, hatta birkaç sezon boyunca neredeyse oynadığı her maçta ne kadar fark yarattığı üstünden hep çok konuştuk. Yani onlu ve onsuz Manchester City arasında ne kadar büyük fark olduğunu da bence bu sezon çok net bir şekilde anlaşıldı. Çünkü ya birkaç seviye Manchester City'yi bile yukarı çekiyor. Çok özel bir yetenek yani.
Aynen. Yani Luton Town karşısında dört asisti çok önemli. Yani çok önemli değil derken şöyle bir hadsizlik yapmayayım. Yani dört asist bir maçta kim yapabiliyor da şampiyonluk hem o hem de yani bir şekilde zaten kazanırdı o maçı City demeye getiriyorum ama burada Liverpool'a karşı yaptığı asist ve asıl bence Crystal Palace golü çok önemli.
Ya tabii ki. Ama nispeten kolay bir rakip yani. Hı hı. Evet.
Crystal Palace golü neden çok önemli? Çünkü Crystal Palace deplasmanları Manchester City'nin hep zorlandığı, hep sıkıntı yaşadığı deplasmanlardır ki bu maçta bir sıfır başladı.
Belalısı değil mi biraz?
Daha üçüncü beşinci dakikada gol yediler.
Hı hı. Tabii hemen gol oldu.
Ee, ve şunu tahmin ediyorduk. Yani Aston Villa ile oynadıktan iki üç gün sonra Crystal Palace'la oynayıp iki üç gün sonra Bernabeu'ya gelecek City. Bu maçta mutlaka Pep Guardiola dört beş oyuncu dinlendirir diyorduk. Öyle de oldu. Bazı asları Foden gibi, Bernardo gibi e, oynatmadı.
Dinlendirdi.
Böyle bir ortamda Crystal Palace karşısında bir sıfır geriye düşmüşken deplasmanda e, bastırıyordu tabii ki doğal olarak e, Manchester City. E, zaten Palace'ın topla bir çok fazla bir alakası yok.
<laughs> Olamadı.
O yüzden Manchester City'nin bastırması, pozisyon bulması ya da topa yüzde seksen sahip olmasının bence çok önemli bir değeri yok.
Hı hı.
Ama golü bulamıyordu on altı on yedinci dakikalar civarı. O gol biraz daha gecikseydi hem City'de başlayabilecek bir panik havası hem Palace'da artacak olan özgüven bence şampiyonluk yolunda bu deplasmanı çok çok zor bir noktaya getirebilirdi.
Hı hı. Doğru.
Ama De Bruyne uzaydan bir gol attı. Yani hiç pozisyon falan yokken acayip bir şut çıkardı.
Evet, çok acayip.
O golü attı, maçı orada kırdı.
Bitti.
Ondan sonra zaten Palace çöktü. City yükseldi. Ee, bu gol o anlamda çok özel bir gol. Ne kadar özel bir adam olduğunu da gösteriyor. Yani e, takım Sıkıntılı bir noktaya gidebilecekken bir sihir yaptı ve şampiyonluk yolunda çok kilit bir deplasmanı çözdü.
İşi çözdü.
Ee, Real Madrid karşısında da tabii bu program yayınlandığında maç oynanmış olacak ama
Evet, biz e, yani maçın sabahı çekiyoruz.
evet, e, saatler var şu anda, sekiz on saat var bu maçın oynanmasına.
Arife günü çekiyoruz programı. Çok heyecanlı.
Ee, şeyde de aynısını yapmıştı. Geçen sene Bernabeu'daki maç yine Real Madrid'in öne geçtiği ve aslında yine e, City için çok da iyi gitmeyen bir noktada bir sıfırdı.
Yapmıştı. bir sıfırdı aynen.
Ama oyun olarak Real Madrid sanki golü atmaya daha yakın, ikiyi yapmaya daha yakın bir tarafken yine De Bruyne e, ortaya çıkmıştı. Bugün yine dediğim gibi evet, evet.
Ondan önceki sezon acıydı City için. Çok iyi oynadığı iki maç. Sonunda elenmişti çünkü.
Bu nedenle yani çok çok kilit bir oyuncu. Hem Şampiyonlar Ligi'nde hem Premier Lig'de sona kadar gideceklerse bu De Bruyne'den bağımsız olmayacak.
Ee, Bernabeu'nun da çatısını kapatıyorlarmış.
Ses daha yoğun çıksın diye.
Atmosfer daha güzel olsun diye akşam acayip işler olacak.
Bakalım, bakalım.
Bakalım neler çıkacak.
Tabii insanlar bunu izlerken skoru biliyor olacaklar ama
Evet yani e, skor öğrenilmiş olacak ama var mı tahminin, o zaman önden alayım bakayım.
ya ben ben geçen seneye benzer bir maç olacağını düşünüyorum.
Tutturabilecek miyiz yayınlandığında? <laughs>
Manchester City'nin Manchester City'nin ikinci maçı kendi evinde oynaması yine çok büyük bir avantaj.
Bence de.
Real Madrid'in oraya gidecek olması büyük bir dezavantaj ikinci maçta. E, çünkü Bernabeu'da ikinci maçları oynadığı zaman Real Madrid kolay kolay elenmiyor. E, işin kararı e, Bernabeu'da verildiği zaman şampiyon olduğu mucizevi seneyi de hatırla.
Doğru. Doğru.
E, ama geçen sene Manchester'da dağıldılar. Ben Manchester City'yi bu sene geçen sene Real'i dağıttığı seviyeden biraz aşağıda görüyorum. Artık Kyle Walker ve Nathan Ake olmayacak bugün. Özellikle Kyle Walker Vinicius savunmasında çok başarılı bir oyuncu.
Evet.
Vinicius'u Kyle Walker gibi sınırlayabilecek başka da bir oyuncusu yok gibi City'nin. Bu nedenle bugün Real Madrid kazanmaya biraz daha yakın olabilir. Tutturabilecek miyiz göreceğiz.
Merak ediyorum ben de.
Ama turun genelinde e, ben hala City'yi biraz daha önde görüyorum.
City diyorsun. Ben de bu akşam Real'i biraz önde görüyorum. Hem evinde hem de City'nin çok risk almadan oynayacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Öyle bir maçta Real hani abuk subuk bir yerden hani öyle bir golle bir sıfır, iki bir gibi bir şey bekliyorum.
Ya. Hı hı. Yani muhtemelen City'de hani kaybetmeye oynamayacaktır tabii ya da beraberliğe de oynamayacaktır ama şunu da şunu da düşünüyordur hem City'li oyuncular hem Pep Guardiola.
Tabii. Ama çok risk almayacaktır yine de yani.
Biz geçen seneki bir tabloyla, geçen sene de berabere bitmişti.
E tabii yani.
Zaten deplasman golü falan artık kalmadı da. Yani Real Madrid'in bizi yenmek zorunda İngiltere'ye geleceği bir formülde biz avantajlı oluruz. Bunu ilk etapta almaya çalışalım. Yoksa tabii ki üç sıfırda yenmek isterler.
Tabii ki. Tabii ki.
Yenebileceklerse yenerler de.
Ya maç öyle giderse tabii ki şansı yakalarlar ama çok e, yani büyük riskler alıp e, işi City'de e, zora bırakmak istemeyebilirler Etihad'da.
Aynen. Aynen. Bence de.
Alakasız bir soru. Deplasman <laughs> golünü sever miydin?
Ya deplasman golünü biraz özlüyorum zaman zaman.
Ben özlüyorum, ondan sordum.
Enteresan bir heyecan katardı ama ne yalan söyleyeyim, deplasman golü varken de Bana biraz adaletsiz geliyordu artık.
Biraz eski kafalı bakıyorum işe.
Ee, ben mesela deplasman golü kalktığında doğru bir karar, karar demiştim buna. Ya hala da yanlış bir karar demiyorum. Ama ya evet, bir de yani o bir, yani bir anda her şeyi değiştiriyordu ya.
Bir geleneksel özlüyorsun değil mi? Ben de özlüyorum.
Şimdi artık öyle bir şey yok. Yani bir takım iki sıfır geride olsa bile mesela ilk maçı bir sıfır kazanmış evinde.
Evet, iki sıfır, şey, bir sıfır iki bir çok sıkıntılıydı.
Bir gol atsa bir anda turu geçiyordu falan.
Evet, aynen.
Bu ayrı bir renk katıyordu. Şimdi biraz daha tek düze.
Bence de. İlk maçlar daha temkinli geçiyordu genelde o yüzden ama ben özlüyorum ara ara ya.
Hı hı. Aynen.
O da enteresandı yani. Peki devam edelim. Cole Palmer köşesi yapıyoruz artık yavaş yavaş.
Niye her hafta Cole Palmer konuşuyoruz?
<laughs> Ee, tüm kulvarlarda kırk maç, yirmi bir gol, on üç asist.
<laughs>
Premier Lig'de de on altı gol, dokuz asist oldu. Aslında e, evet, her hafta bir Cole Palmer öv- övme bölümüne geçtik biz biraz.
Aynen. <laughs> Burayı kısa keseceğim. Geçen hafta söylediğimden çok farklı bir şey söylemeyeceğim ama e, birincisi rakamlar çok etkileyici.
Tabii.
yirmi yedi maç on altı gol dokuz asist. Diğer tarafta kırk maç yirmi bir gol on üç asist.
Tabii çok.
Ama e, geçen hafta da benzer bir şey söylemiştim. Cole Palmer bireysel olarak zaten yetenekli bir oyuncu. Manchester City de bunun farkındaydı ve aslında oyuncu tutmak da istiyordu ama işte oyuncu daha çok oynamak için Chelsea'ye gitti.
Tabii.
Lakin e, Chelsea nerede?
Evet işte her şeyin çok kötü gittiği bir takımda bu rakamlara ulaşmak ne kadar bir şey okutuyor bize, bir şey ifade ediyor, onu biraz yorumlamak lazım.
Heh, bana yani şunu söylemek çok mümkün. Evet, Cole Palmer yetenekli bir oyuncu ve çok iyi bir sezon geçiriyor ama çok da kötü bir takımda geçiriyor ve bazen çok kötü takımlarda bir oyuncu çok ön plana çıkabilir. Ama yani mesela Manchester City'de bunları yapabilir miydi? Şöyle de bakabilirsin, bir başka bakış açısı. Ya çok kötü bir takımda bunları yapıyorsa pıt, pıtır pıtır işleyen bir takımda çok daha iyi yapabilir ama ben ee, yani Chelsea'deki rakamları çok sağlıklı bulmuyorum.
Bir iyi takım değil mi? Evet, olabilir.
Biraz daha iyi bir Chelsea'de ya da giderse başka bir takımda görmek lazım.
Bence de.
Ha, çok yetenekli. Ee, tekrar söylüyorum.
Ama yetenekli olduğunu zaten biliyorduk yani hani.
Ee, rakamları da müthiş ama Chelsea Sheffield United'ı bile yenemiyor.
Yenemiyor.
Yani Manchester United'ı yendiler ilginç bir şekilde ki Cole Palmer sahnedeydi. Ee, ama onun dışında hakikaten garabet bir sene. Yani artık bu kelimeyi kullanacağım.
Çok kötü sene, evet, çok kötü sene.
Ee, bilmiyorum.
Ne demişti zaten şey? Ee, yani inanılmaz <laughs> acemilik, ya kelimeyi <laughs> İnanılmaz bir acemilik yani.
Bir acemilik.
Çocuk gibiler, daha olgunlaşması gerekiyor bu takımın diye.
Evet, evet.
Evet, peki bir de puan durumu var. Onunla beraber de noktalayacağız ki programı da bu şekilde açmıştık aslında.
Vay be.
yetmiş bir, yetmiş bir, yetmiş. Yani burada artık ne bir hatadır, ne bir işte hakemdir, ne bir sakatlıktır. Bir bahane yok yani. Kimse acımaz vallahi.
Kesinlikle öyle.
<laughs>
Aralarında en kolay fikstür bence Manchester City'nin.
Bence de.
Üçüncü sırada ve birer bir puan geride ama bir puan çok bir şey ifade etmeyebilir. Yani Manchester City'nin Tottenham deplasmanı hariç e, tulum çıkarabileceği bir fikstürü var.
Tabii.
Hepsini kazanabileceği ama yani şu da var işte, yani futbolda bunları da hep düşünmek lazım.
Kesinlikle.
Sadece o kağıt üstünde bakıp Aa, bunu yener, bunu yener. Şampiyonlar Ligi'nde devam edebilir.
İşte o var.
Ee, işte sakatlıklar yaşıyorlar. Gvardiol bugün kadroya alındı ama Ake, Walker yok. Ee, bir yandan bu mücadele, bir yandan çok kırıcı. Real Madrid'de elerlerse yine kırıcı eşleşmelerle devam edecekler.
Yarı final tabii.
Ee, bu Liverpool için bir alt kupada oynadığı için yani Arsenal'da, City'de, C L'de bir şans olabilir mi?
Zorlaşacak. Bence olabilir ya.
Artılar, artılar eksiler var ama bence çok dengeye geldi. Ben Liverpool'u United maçı öncesi çok küçük bir önde görüyordum ve United'ı yeneceklerini, United'da yeneceklerini düşünüyordum ki yenmeleri lazımdı dediğim gibi.
E, öyle demiştik. Evet, ben de yener diye düşünmüştüm. Ben şimdi Arsenal'ı biraz öne koymaya başladım ya.
Yani. Evet ama fikstür biraz sıkıntılı. Yine de e, hem Manu hem Tottenham deplasmanına gidecek çünkü.
Evet. Doğru.
Ama bakınca da yani ikisinden de iyi takım ve yani özellikle kulübün dediği gibi yani Manu'yu yenmesi lazım normalde.
Daha iyi oynuyorlar. Yenmesi lazım.
Bakalım.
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 O zaman ağzına sağlık.
Nesine Premier bitiyor.
Nesine Premier bitiyor ama bambaşka şeyler geliyor.
Bambaşka bir şey geliyor. Bambaşka kanal, bambaşka yayın.
Takipte kalın.
Kalın.
Çok heyecanlı şeyler olacak bayramdan sonra. İyi tatiller, iyi bayramlar. Hoşça kalın.
İyi bayramlar.